Tablet bilgisayarları kullanıyorsak ki tablet bilgisayarlarda programları, uygun programları yükledikten sonra bir navigasyon cihazı olarak da rahatlıkla bu cihazlarımızı kullanabiliriz. Konum bilgilerini alabileceğimiz bir sistem olan GPS dediğimiz sensörler, yani uydulara bağlanıp bulunduğunuz konumu uydu üzerinden alabilecek alan sensörlere GPS sensörleri diyoruz. Bunlar birçok iPad, tablet içerisinde bulunuyor. Fakat tabletin içerisinde GPS verisi yoksa örneğin Google Map, Yahoo Map, bunun dışındaki birçok harita, Yahoo Map gibi birçok haritayı rahatlıkla programlarını indirerek ilgili store'dan kullanabilirsiniz. Normalde bulunduğunuz konumu eğer GPS yoksa cihazınızda veya aktif değilse bulunduğunuz konumu 3G bağlantısı kullanıyorsanız veya Wi-Fi bağlantısı kullanıyorsanız internet üzerinden bulunduğunuz konumu tahmin etmeye çalışır diyebilirim. Örneğin sadece Wi-Fi kullanıyorsanız bağlı olduğunuz bilgisayarın merkezine, yani IP numarası hangi bilgisayarsa, konumu nereye kayıtlıysa sizi orada gösterebilir. Örneğin Ankara'da veya küçük başka bir ilde bağlantı kuruyorsunuz. Fakat bağlantı yaptığınız bilgisayarın kaydı Ankara'da görünüyorsa sizi Ankara'da gösterebilir. Tabi bu biraz daha düzelmeye başladı. Bunun dışında 3G bağlantısı kullanıyorsanız genelde bağlı olduğunuz baz istasyonuna göre sizin konumunuzu belirleyecektir. Yani tam nokta atışı yapamayacaktır. Fakat GPS birebir uydu üzerinden bu verileri anlık olarak alması sebebiyle direkt navigasyon cihazları üzerinde de zaten o veriler GPS üzerinden alınır. Birebir navigasyon cihazı gibi ilgili programı indirerek, navigasyon programlarını indirerek tabletinizi bir navigasyon cihazı gibi kullanmanız mümkün olacaktır. Bu bazı cihazlarda var olup bazı cihazlarda olmayabilir. Genelde sadece Wi-Fi olan cihazlarda GPS bulunmayabiliyor. Fakat 3G destekli olan, yani sim kartlı tabletlerde genelde de GPS sensörü oluyor. Eğer navigasyon tarzı da kullanacaksanız mutlaka GPS sensörünün olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Burada AGPS gibi farklı deyimlerle de karşılaşabilirsiniz. Fakat bunun da bir GPS olduğunu bilmeniz gerekecek. Yani GPS'in kendi içerisindeki versiyonlarla ilgili bir konu.